Benim canım ÖzümleFit iki bin yirmi iki ailem. Hepinize günaydın.
Kuzu değil mi bu? Kuzu efendim. Tandırdan yarım saate çıkamadım.
Akçay'dan dönerken Bursa Nilüfer'de Tandırs diye bir yere uğradık ve orada bu inanılmaz güzel yemeği yedik. O yüzden bununla başlatmak istedim videoyu. Sonrasında sabah benim yine klasik elma sirkeli suyum, yumurtam, peynirim, zeytinim, maydanozum, domatesimli bir kahvaltı. Ah, Bitlis'ten gelen bal, cevizi bala bana bana yemek. Favorim gerçekten, hiç ekmek falan aramazsınız. Dışarıda kendimi aç hissettiğimde de peynirli, dereotlu, maydanozlu bir omlet tercihi yapmışım. Akşam yemeğinde de balık yemişiz. Misler gibi.
Helal.
Saçın vücudun kalçaların, sevgilim arkadaşım.
I'm back on my shit, fuck how you feel about it.
Bir mahmurdan hesap sorar çamur bulur yönü.
Yapılır nahoşluklar, ayıp mı nahoşluklar?
Hissediyor musun? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Sırtını kabart. Başını gel.
Belirlerim sonumu, ölümdür yakınımda. Utanmaz ellerime.
Hepinize selamlar. Sonunda sakın oraya çıkma. Burada her tarafı birbirine katmaya çalışan bir aşkım. Dudağıma yeni bir tane balm sürdüm. Portakallıymış. Onun kokusunu aldı şimdi. Aç. Ay şuna bakın ya. Dikkatimi dağıttın. Oh. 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 Hadi bakayım. Şurada takıl ama kameraya yaklaşma. Çok mutluyum arkadaşlar. Akçay'dan döndüm. Biliyorsunuz beş günlük bir spor videosu çekmiştik Enes'le birlikte size. Enes bize program hazırlamıştı. Akçay'a gideceğim için bir gün öncesinden beş günü tek günde çekerek zaten ölmüştük. Üstüne de Akçay'da her gün size yetiştirmek için edit yaptığım için inanır mısınız uyuyamadım. <laughs> Öyle olunca İstanbul'a dönmeyle birlikte kendime birazcık mola verdim. Dışarı bile çıkmamıştım çünkü. Rahatladım, güzel uyudum. Bugün de artık eski rutinimize geri dönüyorum. Her gün video koymaya yani. Aralık ikinci haftasındayız. Sonuçlarım inanılmaz iyi. Ölçümümü yaptım ve böyle bir şey yok demek istiyorum. Şimdi size bir karnımı göstereyim. Spor yaptım sabah, kahvaltı yaptım. Şimdi işte kahvaltılı halim. Gerçekten zayıfladım ve sıkılaştım. Yani çok fazla kilo verme hedefim yok açıkçası. Ama ister istemez şekeri kestiğim için ben ekmeği de kestim. Anlatacağım size hepsini. Şöyle. Ben hani hacamata gitmiştim ya. Oradaki doktor kadın dilime bakarak, işte nabzıma bakarak vesaire bir eliminasyon diyeti uygulamak istedi bana. Bir de polikistim olduğunu bildiği için. Her neyse bir ay boyunca zaten ben hani rafine şekeri kestim, paketli gıdaları kestim. Sadece ekşime ekmek yiyordum ama dikkat et dedi sen de bir ay boyunca ekmeği hiç yeme dedi. Kara buğday ekmeği yiyebilirsin falan dedi. Ben de hiç komple kestim açıkçası. Yediğim bir dilimde onu da yemesem de olur dedim. Onun yerine karbonhidratı başka kaynaklardan karşılıyorum. İşte pilav yiyorum arada. Yulaf falan yiyorum arada ama bu ay hiç yulaf yememiş olabilirim. Neyse bugün yarın yerim bir ara. Patates falan yedim. Haşlanmış patates. Görmüşsünüzdür Instagram'dan. Güne güne paylaştım yediğim içtim ve neler yemediğimi de paylaştım. Annem çok güzel şeyler yapıyor. Yani haluş, mantı, içi köfte, içi köfte yedim. Çünkü o hani bulgur ve et olduğu için. Eliminasyon diyeti için bir de doktor bana dedi ki benim ama tamamen benimle alakalı olduğu için, vücudumla alakalı. Çiğ sebze ve çiğ meyve de bir süre tüketme dedi. Bir süreden kastımız işte bir ay boyuncaydı. Hiçbir şey pişirmeden yemiyorum. Meyve yiyeceksem, sebze yiyeceksem bunların özellikle pişmiş olmasına dikkat ediyorum. Haşlanmış ya da fırında pişmiş bir şekilde pişmiş. Muzu mesela direkt yemiyorum ama yulafın içine ezip yiyebiliyorum pişirip. Bu şekilde.
Bir dönem böyle dikkat edeceğim bakalım. Şekeri kestiğimiz için zaten yağlardan gidiyor. Hızlı kilo verme hepimiz yaşamışızdır. Güncel olarak elli altı nokta sekiz kiloyum. En son Akçay'dayken bir şöyle tartıldım. Çünkü aşırı bir incelme fark ettim kendimde. O zaman da Insta Story'de yine paylaştığımda elli yedi buçuktu. Dün tartıldığımda elli altı nokta altıya düşmüşüm. Ama şunu kontrol altında tutmak istiyorum. Ben çok zayıflamak istemediğim için. Tartıda eğer ki elli beşi görürsem ondan sonra beslenmeyi bir şekilde arttırıp artık normalde öğlen acıkmasam bile belki bir öğün ekleyip vesaire o kiloyu korumak istiyorum. Çünkü elli beşten de düşmek istemem. Benim boyum bir yetmiş iki. Çok zayıf olur. Ve ben zayıf olmak istemiyorum. Zayıf çelimsiz değil. Şu an halimden memnunum. Neden? Çünkü sporla birlikte çok güzel desteklediğim için karın kaslarım böyle sıkı ve kaslı görünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Yeni yıla nasıl gireceğiz? Ama bu kadarını ben de beklemiyordum. Şimdi geliyorum vücut ölçümlerime. Sabahları bir de şey içiyorum. Onu da yine doktor söyledi. Eliminasyon diyetini veren. Sabahları aç karnına bir bardak suya organik elma sirkesi koy iç dedi. Bir çay kaşığı koy dedi ama ben sirkeye bayıldığım için yine söz dinlemeyerek böyle bir tatlı kaşığı, bazen göz kararı bir yemek kaşığı bile olabilir. Hiç bilmiyorum. Ben yani grip olmadan önce grip olacağımı hissettiğim zaman ilaç kullanmayı sevmediğim için bir tatlı kaşığı sirkeyi gargara yapıp yutan biriyim. O yüzden sirkeyi çok severim. Ama işte suyla karıştırdığımız için zaten o midene zarar vermeden tüketmeni sağlıyor sabahları. Onun da etkisi olmuş olabilir belki, bilmiyorum. Sirke eğer ki bunu yapacaksanız sirkenizin organik olmasına, dibinde tortu olmasına falan mutlaka özen gösterin. bir Aralık'taki ölçümlerimi de buraya koyuyorum. on üç Aralık'taki dün ölçtüğüm ölçümlerimi de. Kollarım yirmi beş buçuk olmuş. Göğüs seksen dört. Sırtım küçüldüğü için ve yağlarım azaldığı için böyle sırttan böyle bir daralma söz konusu. O yüzden çok mutluyum. Belim şu oyuk olur ya, onun oyun en ince yeri, orayı ölçüyorum. Bir göbeğim salıkken, yani nefesime verdiğimdeki salık haliyle ölçüyorum. Bir de içine çekip sıktığımda kaslarımızın iyice tam göründüğü sıkı haliyle çekiyorum. Ölçüyorum pardon, çekiyorum da diyorum. Bir Aralık'la kıyasladığınız zaman yetmişten altmış sekize düşmüş. Salık haliyle iki santim incelmişim. İçine çekince de altmış yediden altmış beş buçuğa düşmüş. bir buçuk santim de oradan incelmişim. Alt karnıma geçiyorum. Alt göbek ki en zor eriyen yer bilirsiniz. Sporla ve düzgün beslenmeyle erimeyecek şey yoktur. seksen dörtmüş daha bir Aralık'ta. Bu ikinci haftamızda alt göbeğim yetmiş dokuza düşmüş arkadaşlar. Ağlayacağım şimdi yani buralarda oturup gerçekten süper ötesi. Sadece biraz sıcakladım ben, şunu bir çıkarmak istiyorum. Işık ve konuşmak beni daraltıyor. Popo, kalça. O da doksan yediymiş, doksan dörde düşmüş. Ya inanamıyorum. Yani sadece iki haftada bu sonuca inanamıyorum. Akçay'da bu arada spor olarak size yüklediğim Enes'le olan programın beş günlüğünü ben de gün gün yaptım. Editini yapıyordum. Kanalı yüklemeden önce sporu yapıyordum. Herhangi bir sorun var mı videoda, aksama vesaire bir şey. Ona göre son rötuşları yapıp kanala yüklüyordum. O yüzden ondan da çok verim aldım. Değişik bir rutine girmiştim oradayken ama hoşuma da gitmişti. Ben biraz böyle yoğun olmaktan mutluluk duyan ve kendini harap ettikçe zevk alan biriyim. Üst bacak. Bacaklarda da ben şunu ölçüyorum. Nasıl anlatayım? Şöyle anlatayım ayağa kalkıp. Bacağın bir ince yeri var şurası. Bir de iç bacak var kalın yeri. Yani burası daha kalın çıkıyor. Şu diz kapağının biraz üstünde şöyle aşkım şurada bir incelik var. Bir de orayı ölçüyorum. O yüzden iki farklı ölçüm var. Bir de sağ sol olarak. Üst bacağımın ince yeri solda kırk dokuz, sağda kırk sekiz buçuk olmuş. İç üst bacak kalın yer. Yani tam o iç bacağımın yeri. Sol elli üç buçuk, sağ elli dört buçuk olmuş. Bir Aralık'ta da bu elli altı buçukmuş. Bak üst iç bacaklarım erimiş.
Gerçekten mükemmel. Alt bacak kaf son olarak da kafta o böyle şu etli butlu yer otuz iki buçuk olmuş. Böyle. İkinci haftanın sonuçları beni çok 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 mutlu etti. İncelmek beni çok mutlu etti. Sıkılaşmak daha doğrusu. Motivemi hiç kaybetmedim. Başladığımız gibi full motive devam ediyorum. Sizin de sayenizde. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şimdi sorulara geçeceğim. Spor programını çok beğenmişsiniz. Sizin beğenmeniz beni de çok mutlu etti. Gerçekten uğraştık çünkü. Şöyle bir şey yaptık mesela. Başlangıç seviyesinin de yapabileceği sporlar çok zor olmasın. İnsanları spordan soğutmasın. Ama yapanları gerçekten verim alacağı ve zorlanacağı şekilde. Yani spordan soğutmayan, sporu sevdiren ama sonuçta aldıran, başlangıç seviyesinde yapabileceği, sporu yapanların da zorlanıp yapabileceği, yani herkese aslında hitap edebilecek bir liste oldu. Benim de çok içmesinde. Enes'e tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi de sorularınıza geçiyorum. Nur demiş ki, Özüm abla ben seni uzun zamandır takip ediyorum ve sağlıklı beslenmeye senin sayende başladım. Çok motive oldum ama aşırı zor kilo veriyorum. Yine de verdim çok şükür. Sonra doktora gittiğimde polikistik over olduğunu söyledi. Şu an onun tedavisini görüyorum. Vücudum çok ödem tuttu hap yüzünden. Gerçekten o süreci bilirim. Yani ben ilaç kullanırken ki ilk kullandığım ilaç da o kadar olmadı ama ikinci kullandığım ilaç o kadar ödem yaptı ki. Yani her yerim şişti. Bacaklarım artık ödemden kaşınmaya başlamıştı ve böyle akşam eve geldiğimde bacaklarımı yukarı uzatıp kaşıyordum haldır huldur. Çok kötü, çok kötüydü. Yani o yüzden seni çok iyi anlıyorum. Vücudun çok ödem yapmasını. Ama sporumu aksatmamaya çalışıyorum. Helal olsun. Ve çok uzun zamandır da rafine şeker ve beyaz un tüketmiyorum. İnsan isteyince önünde hiçbir engel duramıyor gerçekten ve senin sayende motive oluyorum. Ne mutlu bana. İçimden gelerek sana bunları yazmak istedim ve bu mesajı görenler sakın vazgeçmeyin. Eğer isterseniz yaparsınız. Yani hayat karşımıza ne çıkarırsa çıkarsın. Bir hastalığımız olabilir, çok zor kilo veriyor olabilir, çok zor kilo alıyor olabiliriz. Yani hedefimiz doğrultusunda önümüze engeller çıkabilir. Hepimizin başına geliyor. Motivasyonumuzu kaybedebiliriz yeri geldiğinde. Ama benim bu serileri yapmaktaki en büyük amacım gerçekten hem kendim motive olayım yaparken hem de sizleri aranızda birkaç kişiye bile pozitif bir katkım olabiliyorsa, motivasyon sağlayabiliyorsam, belki bilmediğiniz bir şeyi söyleyebiliyorsam ve o konuda aa evet bak böyle bir şey varmış dedirtebiliyorsam ne mutlu bana. O yüzden bu mesajlar benim için çok önemli, çok kıymetli ve iyi ki dedirtiyor bana her seferinde. O yüzden çok teşekkürler. Sağlıklı beslenin, sporunuzu yapın. Zaten polikistik overde kilolu olmak bir dezavantaj. Zor kilo veriyorsun, hızlı kilo alıyorsun ama kilolu olmaman gerekiyor ki polikistiğin küçülsün falan. Zor biliyorum ama yaptıkça aslında senin sağlığını ve polikistik overinin de üstesinden gelmeni kolaylaştıran bir şey. Hem sağlıklı beslenme hem de spor yapma. Rafine şeker zaten zehir. Bunu sürekli konuştuk. Ben çok alıştım. Ne durumdasınız? on dördüncü gün evet ama canım hiç çekmiyor. Arada bal kaymak yiyorum. Ekmeksiz. Bir de babam Bitlis'ten bal getirtiyor bilirsiniz. Bitlis vlogunu izleyebilirsiniz. Orada balcının da numarası var. Bal istiyorsanız oradan alabilirsiniz. Güvenilir, organik, ödüllü. Öyle. Arada bir ondan yiyorum ama mesela çay içiyorum ya normal. Ben normalde de zaten çayı kahve şekersiz içerim ama çay sade içmeme rağmen şekerli gibi geliyor. Yani tatlı geliyor. Böyle tat e, dedektörlerim mi artık? Onlar açıldı. Reseptörlerim. Dedektör.
Her neyse, reseptörlerim duyum açıldı, yükselmeye başladı. O yüzden çok mutluyum. Daha ikinci haftadan. Ya ay bitince falan var ya, muhteşem olacak ya. Yemin ederim harika olacak. Hilal demiş ki ben de beş kilo verdim ama sporu bıraktım biraz. Ama beslenmeye dikkat ettim ve kilo almadım. Şimdiki hedefim bir beş kilo daha vermek. Bugün spora tekrar başladım. Umarım hepimiz yılbaşına fit gireriz. Hepimiz yılbaşına fit gireceğiz. Onun sözünü veriyorum. Eğer ki ÖzümleFit iki bin yirmi iki listesine uyarsanız Instagram hesabımda var, orada sabit storylerden ulaşıp S S alabilirsiniz. Sporunuzu yaparsanız misler gibi fitleşirsiniz. Herkes hedefinde yılbaşına fit bir şekilde girer. Girecek, girdi demek istiyorum artık. bir Ocak'ta girdi diyeceğim. Kendi ölçümlerini yapmayı unutma. Tartıyı da bil, ölçümlerini de bil. Mezuranız olsun. Ya da yağ ölçümüne git gülüm. Damla demiş ki Özüm abla yağdan kilo vermek nasıl olur? Bir ayda altı kilo verdim ve iki üç gün kötü beslendiğimde beş kilo fazla çıktım. Yardım et. Spora da başlayacağım inşallah. Chloeting yapmaya başlayacağım. Bir ayda altı kilo çok hızlı verilmiş bir kilo aslında. Ve bunun hepsi de tabii ki yağdan gitmiyor olabilir. Spor da yapmadığın için. Beslenmenizi tamam çok düzgün yaparsanız bir ayda evet kilo verirsiniz. Mesela işte rafine şekeri kestik, paketli gıdaları kestik, kızartmaları vesaire kestik. Bu şekilde verebiliyoruz zaten ama sporsuz yaptığınızda ya da sağlıklı beslenemeden bunu yaptığınızda kilo vermeyi, o zaman vücut zaten sudan kaybediyor en başta, ödeminiz gidiyor. Kalıcı olmuyor yani. Bir de sıkıntı şu, kastan kilo verebilirsiniz. Yani kas kaybedebilirsiniz. O yüzden buna dikkat etmek çok önemli. Bu yüzden sağlıklı beslenmek ve spor yapmak çok önemli. Kaslarınızı beslemeniz, geliştirmeniz lazım. Zaten kas geliştirdikçe, mesela burada yağdan kilo vermek nasıl olur demişsin ya, vücudundaki kas oranı arttıkça metabolizma hızın artıyor. Ne kadar çok kas varsa vücudunda o kadar fazla şey yakmaya başlıyorsun. O senin hızını arttırdığı için yağdan kilo verdiren bir şey aynı zamanda kas yapmak. Böyle bir artısı da var. Diğer bir yağdan kilo verdirecek taktik söyleyeyim sana. Bu da Canan Karatay'dan duyduğum, ilk sonra araştırıp doğruluğunu öğrendiğim bir şey. dört saat boyunca hiçbir şey yemezsen ilk kahvaltını yaptın. Sağlam kahvaltı yaparsan zaten acıkmıyorsun uzun bir süre. dört saat boyunca hiçbir şey yemediğinde vücudun diğer işlerini halledip yağ yakım moduna geçiyor. Bu dört saat sonrasında, ama bu hani dört saat içinde bir leblebi bile atmayacaksın ağzına. Yani mideye bir şey gitmeyecek. Mideyi bir rahat bırakacaksın. O dört saatin sonunda vücut yağ yakmaya başlıyor. Sonra ikinci öğünü yiyebilirsin acıktıysan. Yine dört saat bekliyorsun. Sonra akşam yemeğini yiyorsun. İki öğün besleniyorsan kahvaltı yaptın. dört saat, dört buçuk saat ya da beş saat sonra bir ara öğün yaptın. Sonra tekrar dört saat, dört buçuk saat ya da beş saat sonra da akşam yemeğini yediğin gibi düşünebilirsin. Sürekli ağzına bir şey atmamakta, mideni rahat bırakmakta senin yağ yakımını hızlandıran bir şey. Bol su içmen yine yağ yakımı için. Vücudunun yaktığı şeyleri atabilmesi ya bir temizlenmesi için suya ihtiyacımız var. İç iç gitsin. Su çok önemli. Ağırlıkla spor yapmak kas geliştirmen için çok etkili. Yani sadece vücut ağırlığını kullanarak da yapabilirsin bir süre, başlangıç seviyesi için özellikle, ama ağırlık eklemen lazım. Ağırlıklar senin kaslarını daha çok çalıştıracak, kuvvetlendirecek, hacmini büyütecek falan şeyler. Ama sakın şey düşünmeyin, işte ben sporda ağırlıkla çalışırım ve bodyci gibi olurum. Hayır, böyle bir şey yok. Aksine senin sıklaşmanı ve zayıflamanı, ince görünmeni sağlar. Yani zayıflamak diyorum bunu ama kilo vermek olarak düşünmeyin tartıda. Fit görünmek, sıkı görünmek. Sonracıma HIIT antrenmanlar, yüksek tempoda yapılan antrenmanlar. Mesela bizim de üçüncü gün videomuz HIIT antrenman sayılabilecek bir antrenman türü. Bu sizin yağ yakmanızı evet Evet, sağlıyor. Kardiyo ama HIIT kardiyo olduğu için daha vücudunuza etkili bir şey. O yüzden HIIT kardiyolara ekleyebilirsiniz spor programlarınıza. Yapabiliyorsan mesela sabah uyandın, bir suyunu içtin falan tabii sonrasında. Sporunu yaptım. Bu da yağ yakımı için en etkili versiyonu. Ama diyorsan ki hayır ben aç karnına hayatta spor yapamam, o zaman tabii ki yapma. Ben mesela geçen seneki Özümle Fit iki bin yirmi bir videoları falan izlediysen ya da yaz videolarını, hepsinde sabah aç karnına sporumu yapıyordum. Sabah kalkıyordum, suyumu içiyordum limonla, üstüne kahvemi içiyordum. Yarım saat sonra falan sporumu yapıyordum. Bu şekilde daha çok verim alıyordum. Hepiniz için de bir genel cevap olmuş olsun. Yağdan kilo vermek nasıl olur vesaire gibi. Daha başka başka şeyleri de var ama şu an aklıma gelen örnekler bunlar. Devam ediyorum Damla'nın sorusuna ve iki üç gün kötü beslendim diye beş kilo fazla çıktım. Bir günde yediğin şey sana anında kalıcı kilo yapmaz. Bir günde yemediğin şey de sana anında kalıcı kilo verdirmez. Yine ödem yapmışsındır. Mesela hamur işini çok yediysen, karbonhidrattan fazlaca beslendiysen, karbonhidrat vücutta kendi hacminden daha fazla su tutuyor vücudunda kalırken. O yüzden daha kilolu ve daha ödemli çıkabilirsin tartıda. Bu senin kilo aldığın anlamına gelmiyor. iki üç gün kötü beslenmişsin. Sonra bunu dengele. Olabilir. Canın çekmiş olabilir. Bunun haftadaki gün sayısını veya öğün sayısını düşürürsen, denge içinde beslenirsen, diğer öğünlerine dikkat edersen, sporunu yaparsan falan zaten bu göz ardı edilecek bir şey. Yani insanın sonuçta tabii canı çekecek ve yiyeceksin. Ama sakın kendini işte şartlandırıp beş kilo fazla çıktım, eyvah bu kaldı bende, o zaman boş ver daha çok yiyeyime götürür bu seni. Hiç öyle şeylere girme. Çünkü bu beş kilo kalıcı bir kilo değil. Onu bir anlaşalım. Bol bol maydanoz, bol bol su, bol bol yeşillik, proteinden güzel beslen. Yumurta, et, süt, balık, tavuk bunları ye. Sonra giderler. Sporunu yap güzelce. Meltem demiş ki Özüm günde en az iki buçuk litre su içmeye çalışıyorum. Spor da yapıyorum ama bütün gün hamile gibi karnım şiş geziyorum. Normalde karnım düzdü. Bunun için önerebileceğim bir şey var mı? Bu arada severek takip ediyorum. Teşekkür ediyorum Meltemciğim. Altına Beril de demiş ki benim de aynı şekilde hiç inmiyor ama spora ve yemeğime su içmeme dikkat ediyorum. Benim aklıma direkt bu yorum okunca şu geldi. Sizin bir şeye intoleransınız var galiba. Yani bağırsakla alakalı bazı hastalıklar olabiliyor. İşte geçirgen bağırsak olabilirsin ya da eğer ki vücudun bir şeyi tam sindiremiyorsa bu gaz yapıyor sana ve şişiyorsun. Ben de mesela süt, inek sütü bana dokunuyor. Sizin de öyle bir şey olabilir Meltem ve Beril. Yani süt ve süt ürünleri dokunabiliyor insanlara. İşte peynir olabilir, bu yoğurt olabilir. Hiç bilmiyorum. Onu bir göstermeniz lazım bence. Şimdi ben bilemem hangisi ne size tam dokunuyor ama her şey olabilir. Bir bağırsaklarınızı gösterin doktora. Sağlıklı besleniyorum, su da içiyorum, her şey yapıyorum. Evet her şey yolunda ama içten bir sıkıntı var. Yani bağırsakta bir şey var. Vücudun sana diyor ki bunu yeme bak ben bunu sindiremiyorum. Bir de şunu yapabilirsiniz doktora gitmeden önce. Yediklerinizi böyle bir yazın. Fixtir atıyorum. Benim sabah kahvaltım yumurta yerim, maydanozumu yerim, peynirim yerim falan filan ya. Yazın o fix şeyleri. Sonra bakın ertesi gün bir şey çıkarın içinden yine oluyor mu? Olmuyorsa devam ona. Öbürünü çıkarın bir gün sonra falan gibi. Ya o şekilde belki size neyin dokunduğunu da bulabilirsiniz. Bade demiş ki on dört otuzdaki acıkıyorum yorumuna bir öneride bulunmak istiyorum. Onun önerisinden birkaç kesit aldım. Çok güzel konuşmuş çünkü. Onları burada sizinle de paylaşmak istiyorum. O da mesela sürekli acıkıyormuş. Kendisinde gördüğü şeyi örnek olarak bize anlatmış ki Belki aranızda böyle şeyler yaşayanlar varsa onlara da bir örnek olsun ve denesinler diye. Demiş ki şunu fark ettim ki akşam yemeğinden sonra uyuyana kadar bir şey yemezsem sabahları tok uyanıyorum. Ama akşam yemeğinden sonra küçük bir atıştırmalık bile yapsam sabah kurt gibi aç kalkıyorum. Bunu fark edip düzene oturttuktan sonra yemin ediyorum hayatım düzene girdi. Acıkmanın kötü bir şey olmadığını, bak burası çok güzel. Acıkmanın kötü bir şey olmadığını ve aç kaldığımız için karbonhidratlara sarılmalıyız düşüncesini kırdığımızda saati geldiği için değil, acıktığımız için, acıktığımız zaman yemek yemeye başlıyoruz. Ve doğru tercihlerle doyabileceğimizi görüyoruz. Çok doğru bak. Ne kadar farkındasın. Farkında beslenen birisi. Kendi kendine doktor olmuşsun ve çözmüşsün. O yüzden çok tebrik ve takdir ettim. Bunu görene ve oturtana kadar bu sistemi denemeni öneririm. Eğer sen acıkıyorsan, doymadığını hissediyorsan. Bol su ve çay da önemliydi benim için. Yemekten sonra hep tatlı arardım. Hala da arıyorum ama hemen sonra çay içersem bütün isteğim kesiliyor. Çay kahve diyorum size. İnsanda susuzluk açlık hissiyle aynı. Sen susuz olduğunda acıkmışsın gibi hissediyorsun. Su iç mesela. Baktın yine aç hissediyorsun, aç gibi böyle bir çay iç, bir kahve iç. Sonra tekrar aç hissediyorsan bir şeyler ye. Yani olabildiğince ötele. Çünkü gerçek açlık olmayabilir o an istediğin şey. Duygusaldır ya da başka bir şeydir. Boşluktan olabilir. Su ve çay gerçekten önemli. Bunu ben de katılıyorum. Zorlandığın yerlerde de kendine nazik davran. Çok acıkırsan listenin dışında bir ara öğün ye tabii ama kendine nazik ol ve yapabileceğini düşün. Bu çok önemli. Yapabileceğini düşün. İstesen yaparsın çünkü. Saati geldiği için değil, acıktığın için ye. İnsan beyni çok tuhaf bir şey. Açlıktan ölüyorum diyoruz ama aslında bunu diyen çoğu kişi Ramazan'da oruç tutuyor. O kadar iyi bir örnek ki şok oldum okurken ve evet yani. Nasıl yapıyorlar? Çünkü biliyor ki o sözü bozamaz. Beyni de yemek zorundayım sinyali göndermiyor bu yüzden. Çünkü Ramazan'da oruç tutuyorsun, niyet ediyorsun, sözünü tutuyorsun. Ve o sırada beynine yemek zorundayım sinyali gitmiyor ve dayanabiliyorsun. Bunu düşün biraz. Kendine bir sistem oturtmaya çalış. Umarım çok faydalı olur. Bayıldım. O yüzden sizinle paylaşmak istedim Bade'nin yorumunu. Ve bu kadar. Gayet tatlıydı. Çok iyi şarkı. Hı. Yerim yok. Şimdi bu videoyu editleyeceğim, hemen size yetiştireceğim. Bugüne yetişir diye düşünüyorum. Çok şükür ya Rabbi ya, İstanbul'un internetini öpeyim öpeyim. Akçay'da videoyu koyuyorum yüklemeye. <laughs> En az sekiz saat ya. En az sekiz saat yüklenmiyor. Arada internet kopmuş oluyor. Sabah bir kalkıyorum. Normalde yüklenmesi gereken video yüzde yirmide. Tekrar yüklüyorum. İnternetimi açıyorum arada. İnternet paketim bitti. <laughs> Daha ay başında. Öyle şeylerle yaşadım. Aşağıya siz de yorumlarınızı yapın bakayım. İkinci hafta sizde durumlar ne? İlk haftayla kıyasladığınızda ne durumdasınız? Vücudunuz ne alemde? Kilonuz ne alemde? Nasıl hissediyorsunuz? Bunları çok merak ediyorum. Ben çok güzel hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. FitWithEO'den de sağlıklı tariflerimize, işte rafine şekersiz tatlılardan tutun, öğle yemeği, akşam yemeği, kahvaltı fikirlerine ulaşabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi çok. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Herkesi öperim de. Seni öpmez miyim? Oh benim balım. Balım. Balım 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 balım. Tamam uyu geri. Rahatını bozdum. Karın kaslarımı son kez bir göstereyim. Bir de size kol göstereyim. Kollarımı hiç göstermedim fark. <laughs> Hoşçakalın.
Ne haber çantam? Ne haber uykucu çantam? Oh! Oh, suratını yediğim. Hiçbir fırsatı kaçırmıyor bu ya. İlla emecek. Bak bak nasıl arıyor bak. Bebek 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 bebek. Ayaklara bak. Kocaman oldu ya. El kadardı. Şimdi ancak kolumla taşıyorum. Görüşürüz.